Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Antalya, Alanya'ya ait yöresel bir çorba tarifim var. Gülüklü çorba yapıyorum. Çorbamın yapımına öncelikle iki yüz gram kıymayı karıştırma kabıma alarak başlıyorum. Üzerine tuz, karabiber ve toz kırmızı biber ilave ederek yoğuruyorum. Kıyma ve baharatlar birleştiği zaman misket büyüklüğünde köfteler yapıyorum ve bir tatlı kaşığı un serptiğim tabağıma alıyorum. Alanya'da düğün çorbası olarak bilinen ve tercih edilen bu çorba besleyici ve çok da lezzetli bir çorba. Kıymalı harcım bitene kadar köftelerimi yuvarlamaya devam ediyorum. Çorbamda bir tane de tavuk fileto kullanacağım. Haşlayarak didikledim ve suyunu da çorbamda kullanmak üzere ayırdım. Köftelerimi yuvarladıktan sonra tabağımı sallayarak una bulanmalarını sağlıyorum. Tenceremi ocağa aldıktan sonra iki çorba kaşığı sıvı yağ ve bir çorba kaşığı tereyağı alarak erimesini sağlıyorum. bir tatlı kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı da domates salçası ekliyorum ve kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavurmaya devam ediyorum. Bir büyük domates rendesi de ekledikten sonra bir müddet daha birlikte kavuruyorum. Domateslerini eğer varsa yazdan hazırladığımız domates sostan da bir su bardağı kullanılabilir. Yeterince kavurduktan sonra şimdi sıcak suyunu ilave ediyorum. Ve tavuğun haşladığım suyunu ekliyorum. Bir Türk kahvesi fincanı yıkayıp süzdürdüğüm pirincimi ekliyorum ve beş dakika pişiriyorum. Çorbam için yeterli sıcak suyu eklemeye devam ediyorum. Ve bu arada köftelerimi kızartmaya başlıyorum. Tavaya iki çorba kaşığı sıvı yağ aldıktan sonra köftelerimi ekliyorum ve sallayarak kızartıyorum. Bu arada pirinçlerim beş dakika piştiler. Köftelerimi de şimdi çorbama ekliyorum. beş dakika birlikte pişiriyorum.
Şimdi haşlayarak didiklediğim tavuklarımı ekliyorum. Bir su bardağı haşlanmış nohut da ilave ettikten sonra çorbamı karıştırıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Bol taneli, besleyici, lezzetli bir çorba oldu. Bu çorbayı tercih ederseniz tavuk eti yerine işkembe kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi çorbama tuz ve karabiberini ekliyorum. Bir limonun suyunu ilave ediyorum. Çorbamı karıştırıyorum. Ve son dokunuş olarak bir tatlı kaşığı kuru nane ekledikten sonra çorbamı ocaktan alıyorum. Çorbam artık servise hazır. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tarifimi beğendiyseniz beğenip küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.